Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni çıkan Konuşan Tom ve Arkadaşlarım ikiyi oynayacağız. Evet, sabahın köründe oynuyorum. Evet, oyna dedik. Olmazsa olmazımız Good Fit girişi. Talking Tom Friend. Oyunu ilk defa oynayacağım. Zaten yeni çıktı. İlk defa bu videoda oynuyorum. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor falan. Ana, benim tipine baksanıza lan. Oğlum bunlar birinci oyunda minnacık, mini minnacık bebiş gibi bir şeylerdi. Şimdi büyümüşler. Bunu da gözlü olmuş. Bu kaykaycı olmuş. Kıyafeti göz kırpıyor bunun da. Bu kim? Rockstar kim? Hani ne oluyor? Tom. Tom! Hangi yılda doğdun? Ha. Sallayalım mı? Sallamayalım mı? Ben doğru yılımı gezeceğim. Videoyu durdur. Tamam, doğduğum yere girdim arkadaşlar. Ne istiyor? Gitar istiyor. Yürü. Al. La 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 la. Tom ne yapıyorsun Allah'ım yarabbim ya. Hem mutlu oldu. Birinci oyunda böyle üstünde yıldız çıkıyordu. O yıldızı topluyorduk. Burada da kalbi toplayacağız. Seviye atlamak için kalpleri topla. Anladım. Tom nereye gidiyorsun? Tom daha kahve içecektik. Karpuz kesecektik. Kapıyı kapatıyor. Kapat. Kapıya tıkladım. Ev, evin dışına çıktık. Ne oluyor? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bu ne? Mahalleye hoş geldin. Özel hediyeni Tom'dan al. Özel hediye ne kardeş? Ana. Ne istiyor? Çim biçme makinesi. Yok lan, yarış arabası. Oynuyor. Şurada bir buton var. Tıklayayım. Ha, oynama şey. Bir oynayalım. Kolay caddeye girelim mesela. Şunu seçelim. Başla diyorum. E bu ne lan? Sadece bu yuvarlak daireyi tutuyorum. E ne oldu şimdi? Kardeşim ben bundan bir şey anlamadım. Neyse biz Tom'a devam edelim. Tamam, çimi biçtin mi Tom? Orada top niye kendi kendine zıplıyor? Ne oluyor lan? Nereye koşuyorsun? Otobüsü kaçırdı. He, oturdu suyu izliyor.
E niye böyle bu ev boş boş? Acıktın. Gel. Anam ben açım. Al ye, otur. Tam yedirelim buna. Ne varmış menümüzde? Bak şundan aldıydık giriş paketinden. Bunu bir merak ettim. O nasıl iş lan? Yiyiş animasyonu gelmiş. Önceki oyunda direkt nya nya diye yutuyordu. Al peynir de ye. E ben bunu doyup doymadığını nasıl anlayacağım? Anam ne güzel de döndün lan sen. Pizza al. Lan doydun mu bir hı mıh bir şey desene oğlum. Anca göm anca göm. Lan yemek kalmayacak. Al bir tane de karpuz ye de çıkak şuradan. Heh aynen. Evet. Ne konuşuyorsun oğlum? Kalk lan şuradan. Yeah. Akşam oldu Tom. Akşam oldu. Evine git de uyu lan. Evin burası. Gir. Tom içeride kaldı. Tom nereye gidiyorsun? Tom uykum var. Zaten seni eve sokmaya çalışıyorum ben de. Tom ne yapıyorsun? Lan Tom ne yapıyorsun? Lan oğlum. Lan videonun ortasında da yapılmaz ki lan. Beni esnettin, hala gitar çalıyorum. Bırak uyu. E ne oldu şimdi? Ekran o ne lan? Geceyi atla diyor. Atlayalım. Arkadaşlar bu arada yarım saattir yukarıya sansür koymakta ne oluyor? O ne? Ana Angela. Angela. Evi var. Ben Tom'u istiyorum. Gelsin Tom'un yanına götüreyim. Tom. Tom'u sürükle diyor. Al Tom sana. Bu arada arkadaşlar yarım saattir yukarıda reklam çıkıyor. Ona uyuz oldum. Sansür koymaktan da bıktım. Ellerim ağrıdı. O yüzden ben bir interneti kapatıp geliyorum. Bir bekleyin. Evet geldim arkadaşlar. Geri döndük. Tom ne yapıyorsun kardeşim?
Oğlum, ne yapıyorsunuz oğlum? Tom nereye koşuyor ne oğlum? Bu ne ad? Ne oluyor lan? La Tom ne yapıyor? Oğlum yasak yasak. Gel lan şuraya. Git tabletinle oyna lan. Uuu. Bir bakayım ne oynuyor. Ne varmış? Gitar varmış. Makyaj varmış. İşte bunlar. Topa bir gidelim. Takım seçiyoruz. Tom takımı. Ya hui diyor. La dur hızlı vuramadım. Oğlum önceki oyunda hiç böyle şeyler yoktu lan. Oğlum Tom sen golü böyle mi atacaksın lan? Al devir. Yık. Al. Lan! Ne kazandık? Bir tane top kazandık. Paket kazandık. Paketimizi açalım. Önceki oyunda da vardı bu paketler. Bu ne lan? Yok. Reklamsız oyna diyor. Zaten interneti kapatınca al sana reklamsız. Al Tom. Ne yapıyorsun? Nereye koşuyorsun yine? Ya yine geldi bununla oynuyor. Angela nerede? Angela. Angela'yı sattın gittin. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Lan denize ne para atıyorsun? Ne istiyorsun? Dur in şuradan, bir şey istiyor bu. Kıyafet istiyor, gir. Sen de mi istiyorsun? Sen de gir. Ben de gireyim. Evet, ne yapıyorsunuz? Bize kıyafet almıyorsunuz. Tamam. Gelin bakalım şu. Of, Tom tam senlik bir şey buldum. Bu. Bunu var ya. Üf mükemmel. Napolyon Tom. Angela sen de Angela sen Napolyon olma. Sen de şunu al. Mükemmel, tamam. Başka kıyafet yok mu? Kıyafet bu kadar. Neyse tamam, artık çıkın. Alın kıyafetinizi de. Çık. Sen de çık. Çık lan. Ben de çıkayım. Ne oluyor? Nereye girdik? Şimdi basketbol istiyorlar. Gel. Arkadaşın da gelsin. Geleyim. Sen de oyna lan.
Tom ne yapıyorsun? Deniz üstü köpürür mü oyun? Angela sen oynadığından emin misin? Tamamladınız. Uy. Çık lan şu topun başından artık bırak. E senin yıldızın çıkmadı. Tom gece oldu hala futbol mu oynuyorsun gerçekten? Bir yürüyün gidin. Uykunuz var. Gir lan evine. Gir. Sen burada bekle Tom. Ben Angela'yı yatır. Angela uyumuş bile. Tamam. Evvelsi güne geçiyoruz. Bu bugünü de bitirip videoyu bit, bugün de bitirdikten sonra videoyu durduracağım. Yani kapatacağım. Şimdi kapatmam lazım çünkü yarım saat yarım saat demişim. Reklam izleyerek atlıyormuşuz bu geceyi. E o zaman ben eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bir sonraki bölüm acaba ne olacak? Çok merak ediyorum. Ginger mincir vardır. Onlar ne zaman gelecek? Ben kapakta Ginger'ı bile görmedim. Harbiden lan Ginger nerede? Neyse. Ben eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bu videodan bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir yere kalın.